Sesleniş Uğur Mumcu. Dağ gibi karayağız birer delikanlıydık. Babamız sırtında yük taşıyarak getirirdi aşımızı, ekmeğimizi. Arabalar şırıl şırıl ışıklarıyla caddelerden geçerken bizler bir mum ışığında bitirirdik kitaplarımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak katıldık o büyük kavgaya. Ecelsiz öldürüldük, dövüldük, vurulduk, asıldık. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Yoksulluğun bükemediği bileklerimize çelik kelepçeler takıldı. İşkence hücrelerinde sabahladık. Kaç kez.
Giresun'daki yoksul köylüler, sizin için öldük.
İsteseydik diplomalarımızı mor binlikler getiren birer senet gibi kullanırdık. Mimardık, mühendistik, doktorduk, avukattık.
Ege'deki tütün işçileri, sizin için öldük.
Yazlık, kışlık katlarımız, arabalarımız olurdu. Yüreğimiz işçiyle birlikte attı. Yaşamımızın en güzel yıllarını birer taze çiçek gibi verdik topluma.
Doğudaki topraksız köylüler, sizin için öldük.
Bizleri yok etmek istediler hep. Öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Fidan gibi genç kızlardık. Hayat şakırdayan bir şelale gibi akardı göz bebeklerimizden.
İstanbul'daki, Ankara'daki işçiler, sizin için öldük.
yirmi yaşında, yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında işkencecilerin acımasız ellerine terk edildik.
Adana'da paramparça elleriyle ak pamuk taşıyan işçiler, sizin için öldük.
Direndik küçücük yüreğimizle. Direndik genç kızlık gururumuzla.
Vurulduk, asıldık, öldürüldük ey halkım.
Tükürülesi suratlarına karşı bahar çiçekleri gibi.
Unutma bizi, unutma bizi, unutma bizi.
Taptaze inançlarımızı fırlattık boş birer eldiven gibi. Utanmadılar insanlıklarından, utanmadılar erkekliklerinden. Hücrelere atıldık ey halkım, unutma bizi.